Washington'dan mutlu akşamlar. Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün yirmi kırk beş yirmi bir yayınını izliyorsunuz. Ben Hülya Polat. Washington'dan önemli bir son dakika gelişmesi. Beyaz Saray, Suriye'de küçük çapta kimyasal silah kullanıldığını gösteren istihbarat raporları alındığını doğruladı. Ancak Beyaz Saray istihbaratın incelendiğini ve şu ana kadar elde edilen bilginin Amerikan yönetiminin politikalarını değiştirecek boyutta olmadığını bildirdi. Başkan Obama, Suriye'de Esad kuvvetlerinin kimyasal silaha başvurmasının kırmızı çizgiyi geçmek anlamına geleceği uyarısında bulunmuştu. Suriye konusunda yönetimin daha sert bir politika izlemesi gerektiğini savunan Cumhuriyetçi Senatör John McCain, kırmızı çizginin geçildiğini ve bunun bütün tabloyu değiştireceğini bildirdi. Bu arada Savunma Bakanı Chuck Hagel, silahın sarin gazı olduğunu ve Esad rejimi tarafından isyancı gruplara karşı kullanıldığını söyledi. Gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Bu arada P K K bugün sekiz Mayıs'ta Türkiye'den çekileceğini açıkladı. Açıklama K C K Yürütme Konseyi Başkanı Murat Karayılan'dan geldi. Açıklamaya göre çekilme üç aşamada gerçekleşecek. P K K'nın silah bırakması, anayasal reform sürecinin başlaması ve koruculuğun kaldırılmasını izleyecek. Uzmanlar barış sürecine temkinli yaklaşırken Barış ve Demokrasi Partisi bu kez daha umutlu. Alparslan Esmer'in haberi.
Kamuoyunda barış süreci, resmi çevrelerce çözüm süreci diye adlandırılan P K K ile görüşmeler otuz yıldır devam eden çatışmaların sona erdirilmesinde bir çözüm yolu olarak görülüyor. Barış ve Demokrasi Partisi'nin Washington'daki temsilciliğinden Murat Yasa da sorunun çözümünü diyalogda görüyor.
Eğer Türkiye'de Kürt meselesini halletmek istiyorsanız, silahlı savaşı durdurmak istiyorsanız, savaştığınız kişilerle görüşeceksiniz. Onların temsilcisi de Sayın Abdullah Öcalan'dır. Ee, savaşı e, ancak Sayın Abdullah Öcalan durdurabilir. Ee, onun dışında Kürt meselesinin halli konusunda görüşmek istiyorsanız, e, biz B D P olarak her zaman hazırız e, bu meselenin halli konusunda. Başından beri bunu söylüyordu. Son otuz yıllık savaş bize şunu gösterdi. Ee, bu meselenin halli için bir tek yol var geride. Karşılıklı diyalog, karşılıklı konuşmak. Türkiye devleti otuz yılda her şeyi denediler. Fakat sonunda hükümet tarafından, devlet tarafından anlaşıldı ki bu meselenin hallolması için bir tek yol var. Karşılıklı konuşmak, diyalog. O diyalog da Sayın Abdullah Öcalan'dan başlıyor. Ee, Abdullah Öcalan'ın beğenelim, beğenmeyelim, involve olmadığı, içinde olmadığı hiçbir proje hayata geçirilemez. Şu anda karşılıklı görüşülüyor. E, devrede e, Kandilli, e, Kandil ve Avrupa ayakları da var. Biz B D P olarak çok umutluyuz. Umuyoruz ve biz samimi olarak söylüyorum, çok samimiyiz. Çok çektik. Akılan kandan en fazla biz çektik, Kürtler çektik. Ee, en fazla bizi zor durumda bıraktı. Biz B D P olarak çok umutluyuz. Samimi olarak candan baştan çalışıyoruz. Ee, umuyoruz devlet de, Sayın Başbakan da bu konuda samimidir. Şimdiye kadar samimiyetini gördük. Bundan sonra da göreceğimizi umuyoruz. Çok umutluyuz.
Taraflar umutlu görünse de uzmanlar süreçten beklentilerini daha temkinli sergiliyor. Bir süre önce Washington'a gelen Kadir Has Üniversitesi öğretim üyelerinden Akın Ünver de siyasi açıdan bu süreç için yeterli hazırlık yapılmadığı görüşünde.
Son dönemlerde hükümet nezdinde ben işin açıkçası biraz plansızlık görüyorum. Siyasal anlamda çok iyi hazırlanılmadığını düşünüyorum bu meseleyi. Birazcık olumlu bir momentum oluşturarak bir duygusal pozitivite üzerinden bir şeylerin çözülmesini bekleme gibi durum var. Ama her ne kadar önemli olsa da bu hissiyat, işin sonunda hani bir kemik gerekiyor, bir omurga gerekiyor bunun için. Yani mesela işte K C K tutuklularına ne olacak? Bir otonomi düşünülüyor mu? Otonomi içerisinde ne var? Dil hakları zaten verildi. Fakat genel bazda siyasal kavramsallaştırma içerisinde reel olarak bunların nere, neye tekabül ettiğini tanımlamazsak e, bu pozitif e, süreç bir süre sonra kendi kendine e, sönecektir. Dolayısıyla e, olumlu gördüğüm taraf, olumlu hissiyat. Herkes bir şekilde bir şeyler bekliyor bu süreçten. E, iyi bir şey. Fakat hazırlıksız başlanıldığı için hükümet nezdinde, yani reel olarak siyasi alanda ne yapılacak, neden feragat göstermeye hazırız ve neden feragat göstermeye değiliz, bunların çalışmasının çok iyi yapılmadığını, mesela akil adamlar meselesi prensip olarak iyi bir şey. Fakat e, burada yine mesele, mesele şey, yani hükümetin halka bir şeyi anlatmaya çalışması ve ikna etmesi meselesi. Halbuki burada eğer demokratik bir süreçten bahsediyorsak o mercek tam tersine dönerek halkın hükümete bir şeyler anlatması olması gerekiyor. Dolayısıyla süreç iyi niyetli de olsa hala çok büyük bir demokratik temsil sorunu var sürecin. Benim analizim bu şekilde.
Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Akın Ünver, dış etkenlerin de Türkiye'yi barış sürecine ittiğini söylüyor.
Tabii ki Arap Baharı'nda, özellikle Suriye'de olan şey Türkiye'nin güneydoğusunda da olmasın e, diye e, en azından belli bir buna ivme verdiğini kabul etmemek mümkün değil. E, ve işin açıkçası özellikle Suriye nezdinde mesela işte Kandil'in silahsızlandırılması ya da silahsızlandırılmadan boşaltılması gibi şeyler gündemde. Biraz bu bağlamda e, şunu görüyorum. Yani Suriye'deki e, Esad'ı, yani Esad muhalefetinin güçlendirilmesi bu biraz Kandil'den e, çıkartılan unsurların Suriyeli Kürt muhalefeti içerisinde dahil edilmesiyle bir ivme kazandırılacak. Dolayısıyla tam manasıyla bir uluslararası e, sistemin içerisinde e, yerleşmiş durumda bu Kürt meselesi.
Uzmanlar P K K ile barış sürecinin ilerlemesinde en büyük etkenin tarafların karşılıklı atacağı güven arttırıcı adımlara dayandığı konusunda görüş birliği içinde. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Orta Doğu temaslarını tamamlayan Amerika Savunma Bakanı Chuck Hagel, hem İsrail'e hem de Washington'un Arap müttefiklerine on milyar dolarlık silah verileceğini açıkladı. Uzmanlara göre Amerika yardımı İran tehdidine karşı yapıyor. Pentagon muhabirimiz Luis Ramirez'in haberi.
Savunma Bakanı Chuck Hagel ataması sırasında sıkça İsrail karşıtı olmakla suçlandı. Bu yüzden İsrail ziyareti garip karşılanabilir. Ancak hem Hagel hem de silah paketi İsrail tarafından çok sıcak karşılandı.
The United States will make available to Israel a set of advanced new military capabilities he has, including anti-radiation missiles and advanced radar for its fleet of
Amerika, İsrail'e bir dizi gelişmiş askeri teknoloji veriyor. Bunlar arasında anti-radyasyon füzeleri, donanma ve savaş uçakları için gelişmiş radarlar, K yüz otuz beş yakıt ikmal uçağı ve en önemlisi daha önce hiçbir ülkeye vermediği V yirmi iki Osprey uçağı bulunuyor.
K C one thirty-five refueling aircraft. Most significantly,
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bu silahların ülkesi için en büyük tehdit olan İran'a açık bir mesaj gönderdiğini söylüyor.
Nowhere are these uh, values and interests challenged more by the arming of
Ortak değer ve çıkarlarımız İran'ın teröristleri gelişmiş silahlarla donatması ve aynı şekilde kendisinin de nükleer silah edinmeye çalışması yüzünden olduğu kadar ciddi tehdide uğramamıştı.
terrorist groups by Iran with sophisticated weapons, equally.
İsrail, İran'a ait nükleer hedefleri vurmak istese de jetlerinin çoğu bu mesafeyi bir uçuşta kat edebilecek menzile sahip değil. Savunma uzmanı Tim Brown'a göre Amerika'nın verdiği yakıt ikmal uçağı bu boşluğu gideriyor.
Tanker uçaklar hangi menzile sahip olursa olsun İsrail jetlerine hedeflerine ulaşma imkanı sağlayacak.
Ancak bu silahlar Amerika'nın İsrail'in İran'ı tek yanlı vurmasına destek verdiği anlamına gelmiyor. Silah paketinde İsrail'in İran'ın yeraltı hedeflerini vurmasını sağlayacak Bunker Buster adı verilen bombalar yok. Uzman Anthony Cordesman, İsrail'in iki tondan ağır olan bu bombaları taşıyacak kapasitede uçağı olmadığını söylüyor.
Amerika'nın başka bir ülkeye, hatta en yakın müttefikine bile hayalet bombardıman uçağı satacağını kimse aklına getirmez. Bu uçağın bir tanesinin Amerika'ya maliyeti bir milyar doların üzerinde.
Savunma Bakanı Chuck Hagel Orta Doğu'da ayrıca Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne de gitti ve bu ülkelere de silah götürdü. Washington, İran'dan gelebilecek bir tehdide karşı bu Arap müttefiklerine de yardım güvencesi veriyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Boston saldırısı idam cezasını da gündeme getirdi. Amerika'da otuz üç eyalette idam cezası yasal, on sekizinde ise uygulanıyor. Massachusetts ölüm cezası olmayan bir eyalet, ancak federal davalarda federal hükümetin idam cezası uygulama yetkisi var. Bu da büyük olasılıkla Johar Çarnaev için istenecek ceza olacak. Peki dünyada durum ne? Uluslararası Af Örgütü'nün yıllık raporuna göre iki bin on iki yılında yirmi bir ülke idam cezası uyguladı. on yıl önce ise bu sayı yirmi sekizdi. Amerika'nın Sesi Londra muhabiri Salah Hennessy'nin haberi.
Kamil Alboşoka yedi yıl önce İngiltere'ye sığınma başvurusu yapan İranlı bir Arap. Ders çalışmadığı zamanlarda küresel insan hakları örgütleriyle İran'da idam cezasının kaldırılması için mücadele veriyor. İki kuzeni ve üç yakın arkadaşı vatana ihanetle suçlanıyor ve idam edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Hepsi Ahvaz Arap azınlık grubundan.
Onlara çok yakındım, çok eğlenirdik. Bu yüzden idamlarını hayal bile edemiyorum. Bu çok ama çok zor.
Af örgütü idam cezasını yıllık olarak izliyor. Örgüte göre geçen yıl İran ve Orta Doğu'daki idam sayısı kaygı verici. Jan Wetzel iki bin on iki raporunun yazarı.
İdam cezalarının yüzde yetmiş beşi üç ülke tarafından gerçekleştirildi. Bunlar İran, Irak ve Suudi Arabistan. Özellikle Irak ve İran'da her yıl yüzlercesini görüyoruz ve bunlar sadece bizim gözlemleyebildiklerimiz.
Rapor geçen yıl dünyada altı yüz seksen iki idam cezasının infaz edildiğini ve bu sayının iki bin on birden iki fazla olduğunu belirtiyor. Kullanılan yöntemler arasında zehirli iğne, asma, baş kesme ve idam mangası var. Uluslararası Af Örgütü İran, Suudi Arabistan ve Irak dışında başı çeken ülkelerin Çin ve Amerika olduğunu söylüyor. Çin'deki idamlar devlet sırları kapsamında. Ancak Uluslararası Af Örgütü rakamların binlerle ifade edilmesi gerektiğini söylüyor. Wetzel'a göre rapor bazı kötü eğilimlere işaret ediyor. Geçen yıl Japonya, Hindistan ve Pakistan yeniden idam cezası uygulamış. Ancak iyi haberler de var.
İyi gelişmelere bakarsak özellikle Batı Afrika'da değişim görüyoruz. Benin, Gana ve Sierra Leone'de hükümetler idam cezasını kaldırma planları yapıyor.
Ölüm cezasından vazgeçen ülkelerin sayısının artması Af Örgütü'nün çalışmalarının başarıya ulaştığı şeklinde yorumlanabilir. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın gündemini, Washington'daki son gelişmeleri, dünya gündeminin en önemli maddeleriyle ilgili ayrıntıları, Amerika'nın Sesi'nin deneyimli muhabirlerinin gözünden aktardığımız bültenimizin kaçırdığımız bölümlerini yeniden izlemeniz mümkün. İnternet sitemizde tüm arşivimiz mevcut. Bu bültenimiz dışında aynı zamanda Washington'da günün en çok tartışılan gündem maddesini de hafta içi her gün on yedi otuzda yine T G R T Haber ekranlarında ele alıyor, son gelişmeleri canlı yayında aktarıyoruz. Amerikan siyasetinin kalbinden, Washington'dan son haberleri almak için her iki bültenimizi de takip edebilirsiniz. Washington'dan yayınımız burada sona eriyor. Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün bütün haber ve videolarını amerikanın sesi nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Haftaya yirmi kırk beşte yine birlikte olmak umuduyla hepinize iyi geceler diliyoruz. İyi hafta sonları, hoşça kalın.